Her gün yeni bir Adobe Illustrator Tool'u öğren. Spiral Tool, Türkçe adıyla spiral aracı. Bu aracı seçebilmek için araçlar panelinden çizgi aracımızın üzerine bir kere basılı tutuyoruz ve 3. sıradaki spiral aracını bu şekilde seçiyoruz. İsminden de anlaşılacağı gibi bu araçla birlikte spiral şeklinde çizimler yapabiliyoruz. Örnek olarak şu şekilde bir spiral oluşturabiliyoruz. Klavyeden yukarı ve aşağı yön tuşlarıyla birlikte de bu spiral içerisindeki parçaları artırıp azaltabiliyoruz. Aynı zamanda araç seçiliyken ekrana bir kere tıklarsak bu şekilde bir özelleştirme penceresi gelecek karşımıza. Buradaki ayarlarla birlikte de istediğimiz şekilde bir spiral oluşturabiliriz. Örneğin şunu seçelim. Ayarlar bu şekilde olsun. Tamam diyelim ve görmüş olduğunuz gibi spiralimiz hazır. Mesela şu şekilde aynı spiralden bir kopya daha alalım. Daha sonrasında aracımız seçiliyken şu şekilde spiral parçalarını azaltalım. Şöyle basit ve tatlı bir çizim oluşturalım. Her araçta olduğu gibi Shift ve Alt kısa yollarını kullanarak da hizalı ve ölçekli bir şekilde de çalışmalar oluşturabilirsiniz. Bir sonraki aracımız Rectangular Grid Tool.